10. denemede 17. soru. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diyor. Bakalım bir arkadaşlar. Şimdi eksi 4'ün karesi parantez içerisindeki eksi 4'ün karesi ne demiş? Arkadaşlar eksi 4'ün karesi eksi 16 yapar. Eksi 4'ün parantez karesi artı 16 yapar. O zaman bu birbirine eşit olamaz. Bu gitti. Eksi 2 üzeri 0 eşittir 2 üzeri 0 demiş. 2'nin 0. kuvveti arkadaşlar 1'dir. Fakat başında eksi varsa bu eksi 1'dir. Bu ise artı 1'dir. Parantez kuvveti olsaydı, yani eksi 2'nin parantez kuvveti 0. kuvveti deseydi o zaman bir problem olmazdı. O da artı 1 çıkardı. O zaman bu da yanlış. Peki şuna bakalım. 2 üzeri eksi 5 eşittir 1 bölü 2 üzeri eksi 5'tir. Arkadaşlar negatif üslerde kural neydi? Bir negatif üs varsa bu ifade çarpma işlemine göre tersi alınırdı. 1 bölü 2 üzeri 5 diye yapardı. Yani negatif üs sayının aslında paydaysa payda yatardı, paydadaysa paya çıkarırdı. Ve bunu yaptıktan sonra da o negatiflikten kurtulurdu. O zaman bu da yanlış. Artık herhalde bunda yanlış olma şansı olmaz ama yine de bakalım. Eksi 5'in 5. kuvveti eksi 5'in 5. kuvveti. Arkadaşlar kuvvetler tek olduğu zaman sayılar kendi işaretlerini muhafaza ederler. O zaman bu da eksi 5 üzeri 5 eşittir. Bu zaten eksi 5 üzeri 5. O zaman bu ifade doğrudur. Kaç tane doğrudur dediğinde bir tane doğrudur. A şıkkı.